Yıl bin dokuz yüz otuz yedi. Bu topraklarda Rus işgali var. Diğer Türk dünyası gibi Kırgızistan da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin işgali altında. Bişkek'te belediye binasında bir toplantı var. Buranın ileri gelenleri, belediye başkanı, on sekiz tane Türk aydını. Aslında kurtuluşun nasıl olacağını, Türklerin bağımsızlığının nasıl olacağını belki de değerlendiriyorlar. Bir kutlama esnasında akşam kapı çalınır. Rus askerleri bir tahkikat var, bir araştırma yapıyoruz derler. İçeride bulunan on sekiz tane Türk aydınını arabalara atar. İşte bu görmüş olduğunuz bu meydana getirirler. Ve burada kurşuna dizerler. Kireç kuyusu olarak kullanılan, ki burası bir tuğla fabrikasıdır, şu alana gömerler. Yine bu on sekiz Türk aydınından başka toplamda yüz otuz sekiz tane Türk insanını tehlike olarak gördükleri, Rusya'ya karşı bir ayaklanma yapacağına inandıkları insanları hiç kimseye söylemeden gizli bir şekilde, ki biz şu anda Bişkek'in kırk kilometre dışındayız, yaklaşık kırk kırk beş dakikada geldik. Bu bölgedeki kireç fabrikasının, tuğla fabrikasının kireç kuyularına gömerler. Ancak aileler bu yakınların nerede olduğunu bilmezler. Uzun süre habersiz kalırlar. Bunlar içeri atılmıştır. Mahkemede yargılanmaktadır, tutuklanmıştır. Haber alamazlar. Ta ki bu haberi on sekiz yıl sonra alırlar. Ve on sekiz yıl sonra yakınlarının öldürüldüğünü bilirler. Fakat bu kez de nerede öldürüldüklerinin, mezarlarının neresi olduğu bilinmez. Aradan uzun yıllar geçer. Isıkgöl denilen yerde bir tanesi bir gün kızına bir vasiyette bulunur. Der ki, kızım, Bişkek yakınlarında kireç fabrikası, kireç kuyularında çok acı şeyler oldu. Vicdanen bana bu çok ağır gelmekte ve ben bunu sana söylüyorum. Hiç kimseye söylemedim. Eğer ileride tehlike arz etmezse sen de bunu birilerine söyle. Yazıktır, o insanların o bölgeyi kazarak en azından aileleri, yakınları kemiklerini bulsun, bir mezar yapsınlar der. Bu kızı da bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığı kazandıktan sonra Kırgızistan gerekli girişimlerde bulunur ve yakınlarına söyler. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılında yine bu görmüş olduğunuz kireç kuyusunda yapılan kazıda yüz otuz sekiz tane Türk aydınının kemik parçaları bulunur. Bunlardan bir tanesi de sadece Kırgızistan'ın değil, Türk dünyasının en büyük, hatta dünya edebiyat tarihinin en büyük yazarlarından, burada da görmüş olduğunuz Cengiz Aytmatov'un babası Törekul Aytmatov'un kemikleridir.
Ve buraya bir bin dokuz yüz doksan üç yılında anıt yapılır. Yani kurşuna dizilen insanlar elli altı yıl sonra bulunmuştur. Burası çok önemli. Sebebi de şu. Türklerde mezar kültürü çok önemlidir. Ataya saygı çok önemlidir. Atalar kültü çok canlıdır. Ve nihayetinde Cengiz Aytmatov babasının adına tabii ki burada bir mezar, bir anıt yapılmasını isteyecek. Diğer Türk aydınlarıyla beraber buraya bir, e, mezar yapılmıştır. iki bin sekiz yılında Almanya'da tedavi gördüğü sırada vefat eden Cengiz Aytmatov da kendisi buraya mezarını yaptırmıştır. Biz onu daha çok Türkan Şoray'ın Selvi Boylum, Al Yazmalım filminden de tanıyoruz. Değerli dostlar, aslında burada şu mesajı da vermek lazım. Bir hafta on günden beri geziyoruz, fiziki yapıyı görüyoruz ama bir ruhu da yakalamaya çalışıyoruz. Birkaç gün önce Srebrenica'daki acıları gördük, oradaki katliamları, isimsiz mezarları gördük. İşte Srebrenica'yı unutturmayacağız diyoruz ama tarihimize baktığımız zaman binlerce kilometre uzaktayız. Orta Asya'nın steplerindeyiz ve burada her bölgede elli altı yıl sonra bulunan, yirmi yıl sonra bulunan bu şekilde toplu mezarları görüyoruz. Elbette ki unutturmayalım ama bir taraftan da diğer coğrafyalarda kimliği Türk ve Müslüman olan tüm insanların tek ortak bir yönü vardır. O da acılarıdır. O acıları her yerde görebiliyoruz, hissedebiliyoruz.